Güncel Coin Haberleri kanalına hoş geldiniz. Ekim ayının bitmesine bir gün kala kripto para analistleri Kasım ayında takip edilmesi gerektiğini düşündükleri kripto para birimlerini paylaştı. Piyasanın popüler analistlerinden Aaron Arnold yaptığı son açıklamalarda Kasım ayında takip etmeyi planladığı 5 kripto para birimini açıkladı. Ünlü analist Polygon'un kısa sürede hisse kanıtı zincirinde 1 milyardan fazla işlem yapıldığını ve bunun inanılmaz bir başarı olduğunu söyledi. Aaron'a göre Polygon yeni rekorlar kırmanın ve yeni bir tüm zamanların en yüksek seviyesini görmeye çok yakın. Aaron'ın radarındaki bir diğer altcoin ise Avalanche. Avalanche'ın teşvikleri sayesinde Avalanche blockchain'ine birkaç farklı DeFi protokolü geliyor. Avalanche'ın sayıları hem adresler hem de işlemler açısından artıyor ve ağın günlük aktif adresleri 70 bini geçti ve bu da haftalık %100'ün üzerinde bir artışa neden oluyor diyen Aaron, gözde altcoin listesinde Avalanche'a da yer verdi. Bu iki altcoin dışında Arnold, merkezi olmayan Oracle ağı Chainlink ve merkezi olmayan eşler arası dosya depolama protokolü Filecoin konusunda da artış eğiliminde olduğunu ifade ediyor. Ayrıca Arnold son zamanlarda hacim ve likidite konusunda tüm zamanların en yüksek seviyelerini kıran, merkezi olmayan zincirler arası likidite protokolü THORChain'in de listesinde olduğunu söylüyor. Sizlerin bu 5 altcoin konusunda neler düşündüğünüzü merak ediyoruz ve önemsiyoruz. Görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakırsanız seviniriz. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve haberlerden anında haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın.